Arkadaşlar burada bir kasamız var. Bu, ben bunu yeni aldım bir ürün. Bu kasa böyle burada bozuk parasını atabiliyorsunuz. Kağıt para atabiliyorsunuz. Burada kasanın şifresi var. Birazdan hepsini göstereceğim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ve şimdi kasamızı tanıtmaya başlayalım. İlk önce kasamızın şifresini koyuyorsunuz ilk başta. Aldığınız zaman direkt şifre koyuyorsunuz. Ee, hangi şifre yapacaksınız? dört haneli bir şifre olacak. Ee, koyduktan sonra kasanızı şöyle çevirip kendinize doğru çekin, otomatik açılacaktır ses çıkararak. Şöyle. Şöyle otomatik çıkacaktır ve içinden de kendisinden ee, gerçek dolar değil tabii bu. Bu oyunun parası. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Ama kapatmadan önce burada e, konuşma ayarları var. Konuşma ayarları. Burada da e, çok fazla açık kaldığı zaman ötüyor, haber veriyor. Bir de nasıl şifre değiştirilir? Şuraya geliyorsunuz. Bu kasa açık olacak, kapalı olmayacak. Bu tuşa basılı tutacaksınız. Bu tuşa basılı tutup şifrenizi koyacaksınız. Ondan sonra kapatacaksınız. Şifreniz bu. Bu da bizim paramızı anlattığım gibi. Bunu sakince koyacaksınız. Çok sakince koyun yoksa elinizi kapar. Şöyle alacaktır. Yeşil ışık yanıyor burada. Ve en önemlisi şifreyi değiştirirken şu tuşa basmak. Şu tuşa basmazsan, basmazsanız kaydetmez o şifreyi. O şifreyi kaydetmesi lazım. Buna basın. Ve bu bin para kadar, buradaki para türlerine kadar e, istediğiniz her şeyi atabiliyorsunuz. Bu para türüne kadar en fazlası bu kadar. Bu kadar parayı alabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi de gerçek paralarla deneyelim bunları. Bir tane bozuk paramız. Yeni beş lira. Bir tane de on lira. Ama bu on lirayı böyle atmayacaksınız. Böyle atarsanız almaz ve bozulma imkanı var. Bu on lirayı şöyle atacaksınız. Böyle düz. Böyle de atmayacaksınız. Böyle hiç sığmıyor. O yüzden böyle atacaksınız. İlk önce bozuk parayı göstereyim. Evet, şurada bir şey var. Bu çekmeye falan değil. Direkt attığın zaman içine gidiyor. Göstereyim size. Böyle miydi? Yok. Şunu ben bir yeniden yapayım.
Ben şifre değiştirdiğim için unuttum. Bakın bozuk para burada. Bunu da göstereyim. Daha heyecanlı olsun diye. Belki görmeyenler vardır bu onları da atarken. Bunlar görsünler. Ben yine bozuk parayı atıyorum ve tamam. Çizik falan herhalde çizik yapmaz. Bakalım. Bakın bir hassaslık, çatlaklık yok. Çünkü demirden. Bu da demirden ama bir şey yapmıyor. Şimdi şunu da atalım. Tamam. Onlara geçtik. Onlara da gösterdiğim gibi şöyle atacaksınız. Kendi oyun parası olmadığı için, bir de yamuk olduğu için daha fazla e, etki yaratabilir, daha hızlı almaz. Bunun gibi hızlı almaz. Yani birazcık zorlamanız lazım. İçine doğru atmanız lazım. Ya da illa böyle atmak gerekmiyor. Ama canınız sıkıldığında böyle atmak isterseniz atın. Ama yırtma şansı da olabilir. İsterseniz şifreye girin. Buradan koyabilirsiniz. Ama ben merak edenler için atacağım. Burada yırtmaz. Bence yırtmaz diyorum ben her gün. Aldığımızdan beri yırtmaz diyorum da bu niye olmuyor ya? Bak bu olmuyor. Ben bunu da göstereyim size. Şöyle diye kaldı. Evet arkadaşlar.
Kayıt.
Evet. Bunu şöyle yandan atalım. Niye buraya gitti bu? Birazcık bu zor oluyor. Çünkü diğer kağıt para daha da kalın. Onu daha iyi sensörle anlıyor. Bu daha ince olduğu için anlayamıyor. Kenardan atacağım. Çok zor oluyor bunu ya. Acaba yamuk olduğu için olabilir mi? İyicene bir aşağı alalım. Yok, almıyor. Niye almıyor bu? Evet arkadaşlar, bu kağıt paraları atmak çok zor. Yani isterseniz şifreye girip, yani ben zaten şifre değiştirdim az önce. Şöyle koymak daha avantajlı. Yani öyle koyun daha güzel. Yani sizler için ben bir yine deneyeyim.
Yok, olmuyor, çok zor. Bunun bir sensörü var. O sensörün nerede olduğunu tespit edebilirsiniz. Şurada bir tekerlek görüyorum. Şurada bir tekerlek var. O tekerleklere göre atın, yapın isterseniz. Orada da bir deneyin. Ama biz bunu birkaç gün aldığımız için yani birkaç gün öncesinde rahatça alıyordu, sokuyordu. Yani evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolar atmayı unutmayın yine diyorum. Ve bildirimleri de açın ve görüşürüz.